min Bu tablolarında Aman aranıyorum, bir tek selamına güveniyorum. Gel otur yanıma, Alli se. Evet, tebrik ediyoruz Semih'i de. Evet, Oğuzhan. Abi sende de bir özgüven var sahnede yani hani türkünün hali, tavrı her şey yerindeydi. Zaten o özgüven gömlekte de var benim gördüğüm kıyfa. Gö yani Fazlasıydı. mikrofonu bıraksan gömlek kendisi söylerdi şarkıyı yemin ediyorum yani. Çok teşekkür şükür. Tebrik ederim. Tertemiz de söyledin abi zaten. Senin bir müzikle alakan da vardı benim bildiğim kadarıyla değil mi? Ya, müzikle değil de yani tiyatro okuduğum için Salma söyleme falan hatırlıyorum ama evet, öyle şeyler. Gitar falan çalıyordum. Çok güzel söyledin abi. Şunu da yapabilirim. Gül ki sevgilim Oo. gül ki gözlerim solmasın sakın. Bizim havalar geleyim. da var abi. Gel biraz biraz gel biraz da arşa çıksın abi. <laughs> Olduğu kadar. Gel çıkar yakalarız yakalamaz mıyız? Ama burada da bir şey var sende yani hani. Burada da iddialısın benim gördüğüm. Bir teker teker gidecekler şeyi var yani. Malum. <laughs> İnşallah öyle olacak. Her temiz söyledim valla. Ben acaba dedim ilk başta şiir mi okuyacaksın öyle mi başlayacaksın? Sonra bir anda böyle şarkıya girince pek şaşırmadım. Fena değildi ama etkilenmedim de. Bu kadar. Bence de öyle. Semi Kendini çok rahat ifade edebilen bir arkadaşımız. Ama pek şarkılarla ifade etmese. Bence daha iyi olabilirdi Ama yani. Belki abi e, şu şekilde seni etkileyebilirim. <laughs> evet. Ben de orada olsam kesin gözlük takardım. Yani senin zevkine uygun olduğunu biliyorum. Puanları Yeterim. verelim. Abi güzel. Puan Tebrik teş ederim. Teşekkür ederim. 7 puan çok geldi. Teşekkürler. Ama ilk defa böyle bir şey oldu Seda Hanım. Niye? Hani siz e, hep yüksek veriyordunuz ya. Ee, ilk evet ilk defa bizden az verdi evet. Seda. Benden az Seda az verdi. 6 verdi, 13 oldu. 13 oldu. 5 geldi. 18 puan. Semi eledi ama bence iyi söyledi. Ben tebrik ediyorum Semi. Güzel söyledin. Teşekkür ederim. Ama finale yetmedi. Tebrik ediyoruz.